Kıymetli Adanalı kardeşlerim, şunu üzülerek belirttim ki, her fırsatta suyun çok önemli olduğunu, her damla suyun çok dikkatli kullanması gerektiğini defalarca anlatmaya çalıştım. Kuraklığın artık tat dediği ve suyun azaldığı bir iklime doğru hızla gidiyoruz. Biz binbir güçlükle evlerimize getirdiğimiz sağlıklı suyun başka işlerde kullanılmaması gerektiğini defalarca anlattık. Bakın Sarıçam'da 7-8 gündür bir su sıkıntısı var. Bizim verdiğimiz su öncesinden az değil. Hatta arttırdık bile. Ama bir arızanın dışında şöyle bir problemle karşılaştık. Bahçeye su vermek için bir bahçede kaçak su balaları var. Ve bir yerde çatalan suyu dere yaptırıyor. Dereden de vatandaş altı dönüm bahçesini suluyor. Bu insafsızlık, bu olmaz. Biz vatandaşımız kurban bayramına gelirken, içecek suyu bulamazken, yıkanacak suyu bulamazken, yemek yapacak suyu bulamazken, kurbanda rahat rahat kurbanı kesip temizlik yapacak suyu bulamazken, sen bahçe sulayamazsın kaçak olarak. Yazıktır, günahtır. Arkadaşlar yapmayın bunu, yapmayın. Özellikle istirham ediyorum. Çatalan suyu insanların kullanması için verilen bir sudur. Başka amaçla kullandığınız zaman bu suyu yetmesi gün olmaz değerli kardeşlerim